Muhammed Peygamber'in güzel bir sözü var arkadaşlar. Ya da hadis diyelim. Kimseyi üzmeyelim. Sevdiğinize sevdiğinizi söyleyin. Arkadaşlar, sevmek güzel eylemdir. İçinde bağımlılık olmazsa, içinde bir güç savaşı olmazsa, içinde bir sahip olma arzusu olmazsa, öyle olduğu gibi olursa çok güzeldir. Bir de karşılıklı sevdiğini söylemek sevgiyi arttırır, yüceltir. Çok güzeldir. Size bir şiir okuyayım. Oruç Avraba. Kendi olarak sana gelen, sana gereksinimi olmadan seni isteyen, sensiz de olabilecekken seninle olmayı seçen, kendi olmasını seninle olmaya bağlayan, o işte.